Bu bir soygundur. Soygun mu? Çabuk çabuk çabuk. Senden para isteyen kim? Bütün namlı çeşitlerini ver bana. Çabuk çabuk. Hadi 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 hadi.
Bağırıp durma oğlum. At şu lokmayı ağzına bakayım. İsmail YK.
Adına yanarım, adına bakarım. Namlı batik mallarını hep yanıma alsam. Amanım amanım, tadına baksan.
www.namlınamlı.com www. Bomba bomba 5 55 60'lık peynir burada. Dikkat dikkat, bir bomba daha var.
Afyon kaymağı.
Afyon burada, gel tadına bak.
90 60 90 vücudum var. Doya doya bitmez tadı var. Ormanın namlıya borç yok. Hadi ye anam ye babam, ben doyamıyorum.